Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. İnna aradna el-emanete ale's-semavati vel-ard. Biz emaneti göklere ve yere arz ettik. Emanet. Hangi emanet? Bu emanet, bu emanet kulluk emaneti, kulluk mesuliyeti, kulluk yapabilme durumu, vaziyeti, Allah'a itaat, Allah'ın emirlerine itaat, nehilerinden sakınma. İyi olan Allah'ın iyiliği her zaman seven, yayan, emreden Allah'ın kendi adına yaratmış olduğu insan denen ve cin denen bizim bildiğimiz varlıkların onun adına kendi iradeleriyle, kendi özgürlükleriyle, talepleriyle onun adına iyilik inşa etmeleri hususunda kendilerine verilen mesuliyetin yerine getirilmesi hususu kulluktur. İyilik inşa etme görevi dağlara, yerlere, göklere arz edildi de o mesuliyetin altından kalkamayacaklarını söylediler. Kulluğu İyilik inşa etme, kötülükten sakınma, rahmet etme, merhamet etme ki bu Allah'ın sıfatlarıdır. Allah'ın isim ve sıfatları var. Allah bu isim ve sıfatlarından en fazlasını insana vermiştir. En fazlasını, en fazla oranda insana vermiştir. İnsan merhametlidir, insan akıllıdır, insan hikmetlidir. İnsan yeryüzünde adaleti ikame eder. İnsan yeryüzünde tevhidi ikame eder, iyiliği ikame eder. Adalet için, iyilik için savaşır, gayret gösterir. Neden? Bütün bu Allah'ın isimleri, Allah'ın sıfatları, mahlukatın en şereflisi olarak yaratılan insanın hareketlerinde zuhur etsin. Yani bir kısmı hepsi olmaz, mümkün değil. Kısmi olarak Allah kendi sıfatlarından, kendi isimlerinden bir kısmının oransal bir değerinin, kısmi bir değerinin mahlukatın efendisi olarak, efendi derken en iyi mahlukat, mahlukatın en iyisi, yoksa bütün mahlukatın efendisi Allah'tır. Bütün mahlukatın efendisi Allah'tır. Allah'tır. Efendi, başkan demektir, reis demektir, lider demektir, sahip demektir, en yüksekte olan demektir. Bu da Allah'a yakışır. Mahlukatın en şereflisi diyebiliriz, yani en iyisi diyebiliriz, en önemlisi diyebiliriz, en önde geleni diyebiliriz insan için. Allah insanı mahlukatın en iyisi, en şereflisi, en kıymetlisi, en değerlisi olarak e, yaratmış ve kendisi bizzat değerli olan Yüce Allah'ın özelliklerinden bir kısmının onlarda zuhur etmesini, tecelli etmesini dilemiştir. Allah adildir, kullarından adil olmalarını bekler. Allah rahmetlidir, merhametlidir.
Af eder, affetmeyi sever. Kullarının, kullarının da rahmetli, merhametli, affetmeyi seven insanlar olmalarını ister. Allah alimdir, her şeyi bilir. İnsanların, insanların da kendilerine verilen ilim kadar bir miktarı elbette bilmelerini ister, öğrenmelerini ister. Cehaleti yok etmelerini, cehaletin yerine ilmi koymalarını ister. Bütün bunlar Allah'ın isimlerinin, sıfatlarının, bazıları mümkün değil tabi, Allah'a aittir. Ne gibi? El-Halik. Yaratıcı olan sadece Allah'tır. Burada Allah ortak kabul etmez. Leyse kemitlihi şey. Ona benzer hiçbir şey yoktur. Hiç eşi benzer yoktur yani. Benzersizdir. Burada ortak kabul etmez. O, onun bir olma özelliği vardır, vahdaniyet. Burada ortak kabul etmez. Yani bu gibi sıfatlarda Allah ortak kabul etmez. Diğerlerinde kabul eder mi? Ortak. Aslında ortak kabul etmez. Ancak şöyle diyelim, Allah kendinde, zatında var olan güzelliklerin bir kısmını kullarına yansıtır. Ve kullarında da o güzellikleri görmek ister. Biraz önce söylemiş olduğum gibi rahmeti görmek ister, merhameti görmek ister, adaleti görmek ister, iyi, per, iyilik perverliği görmek ister, yardımseverliği görmek ister, vicdanlılığı, acımayı görmek ister. İyilik için, adalet için, hukuk için koşuşturmalarını onlarda görmek ister. Yani bu açıdan bunlar tabii kullarında görüldüğünde kullar Allah'a ortak olmuyorlar bu konuda ama öyle demeyelim, yakışıksız olur. Ancak ne olabilir? Allah'ın isimlerinin e, kısmi tecelligahları olabilir mahlukat. Bu sadece insan için değil, e, bu Allah'ın güzelliği, sanatının eşsizliği, yaratmış olduğu bütün mahlukatta tecelli eder. Bir gülde tecelli eder. Bu şu demek değildir, Allah orada tecelli etti. Allah'ın gücünü, kudretini orada hissetmemize neden olur ya, o, o açıdan. Bir gülü gördüğümüz zaman ne güzel yaratmış ya Rabbi. Ne güzel yaratmış. Eşsiz güzellik. Ne kadar güzel. Kokusu güzel, şekli güzel, şemali güzel, görüntüsü güzel, duruşu güzel.
Manzarası güzel diyoruz. İşte burada diyoruz ki Subhanallah, Allah ne güzellikler yaratıyor. Allah bunu insan yaratamaz. Allah'ın sanatı ne eşsiz, ne güzel, ne büyük, ne kudretli diyoruz. İşte burada Allah'ın kudretinin büyüklüğüne bir delil olarak bunu gördüğümüzden dolayı buna tecelli diyoruz. Yoksa Allah zatıyla tecelli, haşa, öyle bir şey olmaz. Bazı insanlar aşırı gidiyorlar. Bunu da söyleyelim bu arada. Bazı insanlar çok aşırı gidiyorlar. Diyorlar ki Allah falanca insanda tecelli etti. Haşa. O zaman yanlış anlaşılıyor. O insanın e, insan olmadığı, aslında Allah'ın yeryüzündeki bir görüntüsü olduğu anlayışı yayılıyor ki bu çok tehlikelidir. Bu yanlıştır, haramdır, bu günahtır, hatadır. Böyle bir şey olmaz. Ama ne derse doğru olur? Bu insanın yaratılışındaki sanatın güzelliği, Allah'ın sanatının nedenli büyük, nedenli etkili, nedenli eşsiz, nedenli kudretli olduğunu bize gösteriyor. Şey gibidir yani. Bir insan bir araç yapar veya arızalı bir motoru e, tamir eder. Ustam bayağı sanatkarsın ha, bunu kimse yapamadı. Bu arızayı sen giderdin, buldun. Bak saat gibi işliyor şu anda, teşekkür ederim. Senin bilgin, maharetin gayet iyi dediğimizde yani onun o vasfını övmüş oluyoruz. Bilgisini övmüş oluyoruz. Veya diyoruz ki araban arızalıysa falanca ustaya git. Onun bayağı tecrübesi var, bayağı mahareti var, yapabilir diyoruz. Onun sanatsal yeteneğinin görüntüsü oluyor yaptığı iş. O açıdan düşünün. Allah'ın mahlukatı, göklerdeki yıldızlar, ay, güneş, dağlar, taşlar, gezegenler, şu uzay, yer, gök, denizler, balıklar, havadaki kuşlar, hepsi Allah'ın yaratışındaki eşsizliğe, büyük kudrete delalet eder yani. Gösterir o açıdan. Yoksa kesinlikle şu değildir. Allah bir kulunda efendim tecelli eder, zuhur eder dendiğinde kulların ilah olduğu duygusu, düşüncesi e, oluşur ki bu çok tehlikeli bir durumdur. Allah zatıyla zatıyla tecelli etmez. Öyle zannediyorlar. Zatıyla tecelli etti. Haşa. Zatıyla tecelli etmez kulunda. Kulunda isimleriyle tecelli edebilir. Ve bazı e, zati, tabii zati sıfatların hiçbirinde tecelli etmez.
E, subuti sıfatlarda e, görüntü olarak tecelli eder ama zat olarak değil. Bunlar biraz ağır mesele ama anlayalım. Çünkü bazı insanlar yeryüzünde zaman olmuş Hazreti Ali ilahımızdır demişlerdir. Sormuşlar bu insanlara, Hazreti Ali sizin nasıl ilahınız oluyor? Bir kul değil mi? Bu bir kul. Nasıl oluyor da sizin ilahınız oluyor bir kul? Düşünceleri, felsefeleri, yorumları şu. Diyorlar ki, onu sen Hazreti Ali olarak gördün. Ancak o Allah'ın kendisiydi, zatıydı. Nasıl olur da Allah bir kul olarak olur, gözünür, görünür? Cevapları şu: Allah insanlara nasıl iyi örnek olunur onu göstermek için bir kul gibi göründü, aralarında gezdi, dolaştı, alışveriş yaptı, konuştu. Ancak o kendini sakladı, Allah idi aslında o. Biz onu sonradan anladık gidince. Haydi bakalım, bak yoruma bak. E Allah'ınız öldü öyleyse dediğiniz zaman, ha ölmedi, ne oldu? Bir süre göründü, çekti gitti, gerçek suretine büründü. Bakın bunu diyen insanlar, bizzat ben, bu Nusayriler var, Nusayriler. Böyle düşünüyorlar. Nusayriler böyle düşünüyor. Onlarla tartıştım bu konuları. Efendim, böyle inanmışlar ufaktan, bunları bu şekilde yetiştiriyorlar. Çok bir yanlış, büyük bir yanlış, büyük bir şirk, büyük bir küfür bu. Böyle şey olabilir mi? Olamaz. İnsan kendisine verilen akıl ile çok acayip küfri yorumlara kadar gidebiliyor. Gitme, gitmemek lazım. Öyle şey mi olur? O yüzden din bozulabilir. Dinin bozulmaması için Allah kitap göndermiştir, Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an-ı Kerim'i yanlış yorumlamadan verdiği bilgileri tas tamam olarak değiştirmeden, yanlış yorumlara düşmeden, yanlış tevillere, tefsirlere düşmeden Kur'an'ı aldığımızda, algıladığımızda dinde saplantıya, sapıklığa, dalalete düşmeyiz. İkinci kaynağımız sahih sünnet. Bir de Peygamberimizin sözlerinden oluşan hadisleri, fiilleri, takrirleri, tavsiyeleri, emirleri. Bütün bunlar hadis. O zaman Kur'an ve sünnet üzerinde ittifak ettiğimizde etmeliyiz. Kur'an ve sünneti kaynak olarak gördüğümüzde din Allah'ın ve Resulünün dediğidir kardeşim, onun bunun dediği değildir ölçüsünü koyduğumuzda bu Nusayrilerin düştüğü sapkınlığa düşmeyiz veya başkalarının. Düşmeyiz o zaman.
Neden? Deriz ki böyle Kur'an bizim nasıl inanmamız gerektiğini anlatıyor. Kur'an'a göre bu böyledir. Böyle inanacağız. İnsanız. Bizim şaşar insan yani. Şaşmaması için işte sabit bir kaynak, iki kaynak. Kur'an ve sünnet. Buna bağlı olmak lazım. Ee, bu tür yorumlar insanlar yapıyorlar. E, Müslümanlardan var mı bu tür yorumlar içerisinde olanlar? Oluyor ya. Maalesef oluyor. İnsanlar her türlü yorumu yapabiliyor. Yoruma açık. İnsanların dinde savrulmamaları için, aşırı yorumlara düşmemeleri için, bozulmamaları için Kur'an'ı ve sünneti iyice bilmeleri lazım. Her Müslümanın bilmesi lazım mı? Her Müslüman alim ol- olabil- ol- olması lazım mı? Her Müslümanın doğru itikat, doğru inanca ulaşıncaya kadar bilgilenmesi ve bu bilgiyi talep etmesi kendisine farzdır. Dini emirleri, vecibeleri yerine getirebilecek kadar ilim öğrenmesi farz-ı ayındır. Farzdır. Benim vaktim yok, Kur'an öğrenemiyorum. Benim vaktim yok, sünnet öğrenemiyorum. Hayır, o vakti Allah sana verdi. Var mıydı, yok muydu sorar sana. Var da sen ayırmıyorsun yani. Var ama önem vermiyorsun. Var. Var. Günün yirmi dört saati var. Niye yani veremiyorsun? Vermen lazım. Dolayısıyla bu konuya niye girdik şimdi? Bu konu aslında emanet konusu işte. Emanet, kulluk. Kulluk nasıl olur? Oradan oraya girdik. Neyse, bu konu biraz hassas. Ancak işte söylemek gerekiyor vakti geldiğinde. Ee, bu biraz daha tabii belki girmesek daha da mı iyi olur? Biraz hassas konular. Ee, insanlar tabii ki farklı düşünüyorlar. Ee, vel cibal <clears throat> dağlara emaneti e, verdik, arz ettik. Kabul etmediler. Yer kabul etmedi, gökler kabul etmedi. Yani bu kabul etmiyoruz manasında değil. Ya Rabbi affını istiyoruz. Ya Rabbi affını istiyoruz. Ya Rabbi bize bu sorumluluğu, yükümlülüğü yükleme ya Rabbi diye e, şefkat istediler. Yoksa e, Rabbim sen verdin ben kabul etmiyorum şeklinde değil, öyle bir şey yok. Yani affımızı istiyoruz ya Rabbi. Muafiyetimizi istiyoruz. Yani bize bu kalkamayız altından biz diye bir e, dilenme, bir iş, şefkat, şefkat isteme olayı, başka bir şey değil. فَأَبَيْنَ اَنْ يَحْمِلْنَهَا. Ya Rabbi biz bunu yapamayız dediler. فَحَمَلَهَا الْاِنْسَانِ. Ancak insan dedi ki ben yaparım ya Rabbi. Ben o kulluğu yerine getiririm. O emaneti alabilirim. O emanete sahip çıkabilirim. O emanetin gereğini yerine getirebilirim dedi insan. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Muhakkak ki o çok zalimce ve çok cahilce davrandı. Bunu kabul etmek kolay mı? Bu ayetin üzerinde biraz durmamız lazım. Vakit tamam. Durmamız lazım ama bu ayeti tekrar edeceğiz nasip olursa.
Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Hmm.